Duman. Gel oğlum. Gel. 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 Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Duman beyefendiye bugünkü menüsünde sütlü ekmek var. Bayağıdan beri Duman'ı kamera karşısında görmüyorduk. Oğlum ne haber? Kabın da tozlanmış ama bu seferlik döktüm. Bir dahakine yıkayalım kabını. Arkadaşlar son zamanlarda Duman fark ettiyseniz çok fazla ön planda değil. Genelde dışarılara gidiyor. Bakın kocaman oldu. Yani hayvan biraz agresifleşince ben de çok fazla içeride tutmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bunun da artık Mart ayları, üreme ayları. Ha, bu yetişkinliğe ulaştı mı bilmiyorum ama yani dışarıda gidiyor, geliyor. Şu zamanlar biraz sakinleşti. Orada yemeğini yesin. Şimdi köyler için evden artıklar var. Tepsiye onları dökeceğim. Da bunlar nasıl dökeceğiz? Şimdi dışarı kaçarlar mı? Şşt, dur bakayım dur. Evden kalanlar şöyle bir dökebilirsek. Evet. Şimdi bunları yere dökmedim bilerek. Yere dökersek çok koku yapacaktır. Şöyle tepsinin içine döktük. Bir arkadaşımız buradaki siyah tavuk rahatsız diye bir şey söylemişti ama arkadaşlar çok şükür bir sıkıntımız yok. Bu arada bakın arkası şurası kolluk gibi oldu. O arkayı kesmiştik biliyorsunuz. Önünü de kapattım. Şöyle yandan göstereceğim şimdi. Bakın arkaya yumurta yapıyorlar. Bütün yumurta. Şu an 2 tane yumurtaları var. Henüz sabah saatleri. Yumurtaları arkaya yapıyorlar. Şöyle azıcık ittirelim. Kapağınızı kapatalım. Şimdi arkadaşlar bugün hediye bir kutu geldi. Size onları göstereceğim. Demin şimdi geldim daha kümese. Şöyle bir dolaştım. Splash Wyandott'ların kapısı açılmış. Dışarıdalardı. Bütün akşam muhtemelen koridorda gezdiler, dolaştılar. Bir yandan iyi de olmuş. Hayvanlar azıcık hareket etmiştir. Şimdi bugün şu bizim gümüş ligorinleri dışarıya bırakacağım. Azıcık gezinsinler. Gerçi tam yumurta yapma saatleri şu an. Evet, Bresse'nin sesini duydunuz. Bakayım bir daha ötecek mi? Aha. Evet. Net şekilde duyuldu. Şu yerdeki öttü. Hadi bir daha.
Bir daha yok. Neyse arkadaşlar. Brestelerin 3. ayı geliyor. Brestelere özel böyle çektiğimiz videolardan düzenleme. Evet gene bakın ötüyor. Düzenleme güzel bir video yapacağım. Şimdi cüce koşinlerin kolluğunu çıkarttım. Arkadaşlar devamlı gurklar. Devamlı. Hayati. Ne oldu oğlum? Ne var? Ne bakıyorsun ters ters? Artist. Şu yemliğin altında bir tavuk var. O da orada gurkluyor. Oralarda yumurta falan yok. İyi. 3, 6 tavuğumuz var. Yani arkadaşlar bu gurk işi bu sene bizde bayağı sıkıntı olmaya başladı. Çok fazla, özellikle cüce koşinler. Sultanlarda da yine aynı şekilde gurk olmaya çalışıyorlar. Bakın bütün haftaya hazırlık. Yemleri doldurduk. Bütün yemlikler şu an ağzına kadar dolu. Şimdi bakın GSG'lerin üst kapağını kapatmamışız. Yine yemlikleri dolu. Bakalım bugün ulan duman. Bak şimdi bak. O kadar yemek döktük oraya. Gitmiş poşetteki şeylerden yemeye çalışıyor. Neyse sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün şu sulukları yapmaya çalışacağım. Onları göstereyim size. Şu civciv kafeslerini. Bu suluklardan civciv kafeslerini yapmayı düşünüyorum. Bakayım yapabilirsek. Bunları bir yıkayacağım önce. Gerçi yıkamaya da gerek yok. Zaten içine su gelince temizlenecekler. Ya şunlardan elimde fazla miktarda var. Daha önceleri kullanıyorduk biliyorsunuz. Biraz kaçırıyorlardı falan ama şimdi gelen kutu da burada. O gelenleri buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bu kenarlara sabitleyip bunlarla bir otomatik suluk sistemi yapmaya çalışacağım. Bakalım nasipse. Şimdi ne geldi hediye? Hediye bıldırcın geldi arkadaşlar. Civciv almaya gelen bir abimiz evde besliyorlarmış. Ha bu kutunun içinde. Ha bakın kutunun içi bayağı bir kötü kokuyordu. Evde koku olmuş. İşte bakamadık bunlara. Getirelim de sen ister birine verirsin ister bakarsın dediler. Ben de dedim ki bunları abi getirirseniz istediğiniz zaman buyurun gelin yemelik yumurtasından verelim dedim. Öyle bir şey yaptık. Hem biz yeriz. Yani üretmek, arttırmak hedefinde değilim arkadaşlar. Bıldırcın eski videolarımı izledim. Yani acayip ses oluyor bıldırcında. Ya bıldırcın güzel ama şey nasıl diyeyim? Hem piyasası çok fazla geniş değil. Ya hem de biz burada devamlı video çektiğimiz için çok ses oluyor. Hoş olmuyor. Şimdi kaç tane var ben de saymadım. Bunları yukarıya koyacağız. Kapaktan atlamasınlar.
Dedik ama bu kutuyu nasıl alacağız? Arkadaşlar yukarı çıkarayım, öyle devam edeyim. Evet, kayısı diyarından <laughs> bıldırcınlarımız geldi. Şimdi şöyle dişisine erkeğine baka baka çıkarmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bu, aha gitme. Hadi git neyse, o dişi. Bir dişi. Bu erkek gibi duruyor. Bu da dişi. Ya da şöyle çıkartalım komple de sonradan bakarız sayılarına. Şöyle 4. Yani dişisine erkeğine bakarız. 5. Bunun kafası yolunmuş biraz. 6, 7, 8, 9. Bunlar herhalde Japon bıldırcını. Tahminimce, ya da jumbo da olabilir. Şunlar 10. Bunlara güzel doğal bir ortam yapmaya çalışırız. Güzel de olur. Şöyle 12. Şöyle 3 tane daha 15. 16, 17, 18. 19. Başka var mı? Başka yok. Kutumuzu çıkartalım. 19 tane. Şuradan bir de onlara civciv yemi vereyim. Karınlarını bir doyursunlar. 19 tane bıldırcın. Hadi yiyin bakalım. Evet, suluklar da boş. Suluklara da su koyarız. Bunlar şimdilik burada dursunlar. Zaten burası alt katlarda ısıtıcılar çalıştığı için çok soğuk değil. Herhalde bunlar da bir 20 günlük falandır. Bakın hemen yem yemeye geçtiler. Bıldırcınlar çok çabuk adapte oluyor arkadaşlar ortamlara. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Zaten bugünden sonra da ısıtıcı istemez bunlar. Böyle 19 tane bıldırcın. Heh, bak bak bak. Adetidir bu bıldırcınların. Yemin içinde toprak banyosu, hemen hepsini dökerler. Şöyle burada duracaklar şimdi bir sürü. Aha, yemliğin içinden bıldırcın yakaladık. Git be. <laughs> 19. Bunların arkadaşlar yumurtalarını artık yeriz, dağıtırız falan, bir şeyler yaparız. Şimdi bizim yumurtalar var. Civcivlere yumurtaları da verelim. Biliyorsunuz dün boşları çıkarttık döl kontrolü yapıp. Onları hemen akşam... Hop. Aha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Hop. Alo. Şşt. Ya kavga dövüş yok. Ne oluyor oğlum? Şşt. Ulan.
Baba Yiğit. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Gel. Gel aferin oğlum. Aferin. Aferin. Bak bana vurma sakın ha. Hayır. Hayır. Kavga ne ya bu? Allah Allah. Tamam oğlum, ikiniz de erkeksiniz de. Hayırdır? He? Sakın bak, sakın kavga mavga yok. Adam olun, akıllı olun. Kız sen nereye? Kavga gürültü yok. <laughs> Ulan Duman ne adamsın ya. Ne adamsın Duman. Sana sütlü ekmek getiriyoruz. Bak şimdi bak. Oğlum. Alo. Gel lan buraya. Çık. Hop. Bak. Hayır. Hayır. Heh, bıraktı. Bak siz burada komşusunuz. İnsan olun, tamam mı? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben yumurtaları falan şimdi vereyim bir bütün hayvanlara. Civcivlerimize falan. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.